Selamünaleyküm yurttaşlar. Karakalp Pakistanlısı bu bir kez 4 Göl mühendisliğimiz dostlar. Iıı ee, öteki sefer asıl üstün bu bir adama atışır dostlar. Ee, like'larını paylaşırsanız ailemizde de yurttaşlar. Benden geliş hakimiyetten gelebilecek, lirik güceden gelebilir. Bana geçen de doğrusuna internetten bu yurttaşlar. Yine asfalt kulağına çöp çöptü dostlar. Yurttaş yurttaşlar. Yurtbaşına da kettiler rahmet yine. yurtimizda katt yangiliklardan biri yurtdoshlar yanaish ish jarayoni kezib turibdi do'stlar asfaltni sizlarga ko'rsatib o'tamiz yurtdoshlar layke laykelarni like, like, aymasazlar xudo xohlasa to'rt yilimiz o'zgarish katta yurtdoshlar laklarni bosib pодписатьсяlarni bosasizlar yurtdoshlar sizlar bilan shahzod nuta shahsod otaxonov youtub kanali bo'ldi laykelarni like, poдписатьсlarni aymasizlar to'rtchi reklama nome Instagram profilimiz. YouTube adresi bol bol ekran 25. Ağustos günü. Türk çölümüzde ciddi gibi yurttaşla. Yine. Gebi. Krasavçıkla ekran bas kuyasla. İş evcinde yurttaşla.